Evet, merhaba çocuklar. Bakın şöyle bir soruyla geldim. Dördüncü soru. Yine burada bir çokgenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 kenarlı beşgen. Ama herhangi bir beşgen. Tamam mı çocuklar? Düzgün beşgen değil çünkü açıları birbirine eşit değil. Peki önce bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu beşgende iç açıları bulmamız gerekiyor. Fakat burada şu B açısının dışı belli ama içi belli değil. Ne yapıyorduk? 180'den çıkarıyoruz değil mi? Neden? Çünkü bir dış açı ve bir iç açının toplamı her zaman 180'di ama komşu olacaklar bunlar. Çıkaralım. 10'dan 5 çıktı 5. 7'den 5 çıktı 2. 125. Burası neymiş çocuklar? 125. Anladınız mı? Peki bulduk mu B'yi artık? B 125, A 140, E 50, D 85, C'yi soruyor. Biz bunları şimdi toplayacağız, tamam mı hepsini? Hepsini toparlayalım, toplayalım. Hadi bakalım şurada yapalım. Boşluk buldum. Şimdi 140'tan başlayalım. A 140, B 125, C belli değil, 85, D, E 50. Tamam mı çocuklar? 4 açısını topluyoruz şimdi. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 4, 5, 6. Değil mi? 6, 8, 14. Evet. 19, 20. Bu da kaç yaptı? 20, 400 yaptı. Çok güzel. 300, kaçtı bunu? 540'tı. Neden 540'tan çıkartıyorum? Onu da anlatayım. 1, 2, 3, 4 beşgen olduğu için beşgenin neydi? İç açıları toplamı n-2 çarpı 180'den, yani ne yapıyorduk? Şurada yapalım hemen. 5'ten 2 çıkarıyoruz. 180 ile çarpıyoruz. Toplamları kaç? 540. Demek ki şu açıların hepsinin toplamı E'nin, D'nin, C'nin, şu 20, 125'in ve 140'ın B'nin hepsinin toplamı neymiş? 540. Evet, bilinenleri topladık. Şimdi bilinmeyeni bulacağız. Yani burada hangisi C açısını bulacağız. 4, 1. 140'mış. Tamam. Cevap neymiş? 140. Şimdi şuna bakalım. Bunu da hemen nasıl yapıldığını anlatayım. Geçelim bu soruyu da. Size bırakayım bu soruyu. Şimdi burada 110 ya. Şurası kaç olacak? 70. Niye toplamları 180? Bakın aynı şey. Burası da nedir? 90 ise ikisinin toplamı 190'dır. 180 yapacak ya bununla bunun toplamı. 180'den 90'ı çıkarıyorsunuz. Bu kaçgen? 1, 2, 3, dörtgen. Bakın dört kenarı var. Dörtgenlerde neydi çocuklar? Söyleyin bakalım. Söyleyin. Evet, iç açıların toplamı 360 da dörtgenin değil mi? Dörtgenin neydi? Dörtgen bakın. Burada gerçi burada yok ama bir evet biz yapalım isterseniz dörtgeni. Dörtgenlerin 4 eksi 2 diyorduk. N eksi 2 çarpı 180'den 2 çarpı 180 eşittir 360. 360 değil mi? Şimdi burada 70 belli. 160 belli. 90 belli. Burası bellidir. Hepsini toplayın çocuklar. 160'ı bakın 90'ı, tamam mı çocuklar? Ne belli başka? 160, 90, 70 belli bakın.
Başka var mı? Unuttuğumuz yok. 160, 70 ve 90'ı topluyorsunuz. Zaten 4 tane açı var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 toplayalım. 0, tamam mı? 9, 6 daha kaç yapar? 15. 7 daha 22. Tamam çocuklar? 22. Elde var 2. Bir de bunu 320. Demek ki biz 360'tan neyi çıkaracağız çocuklar? 320'yi çıkaracağız. Değil mi? Geriye ne kaldı? 40. 40 var mı bakalım? Evet varmış. Cevap neymiş? 40. Tamam çocuklar. Döneceğim geri.